Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Gazi Osman Paşa Karadeniz Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, şöyle görüyorsunuz. Bir parmak yerde kaçağımızı noktası olarak yakaladık. Bakın çok inceden inceden şöyle sızıyor. Görüyorsunuz. Yani ufaktan ufaktan geliyor. Tabii bir kıralım. Şuranın etrafını bir açalım. Suyun zaten fazlalaşacak kırdıktan sonra. Evet, burada T var. T patlamış. Buranın işlemi biraz uzundur. Ondan dolayı. Tabii biz binanın ana vanasını kapattık. Doğru mu amca? Binanın ana vanasını kapattık. <laughs> Söyle evet. Telefon şeyde, videoda.
Evet, evet.
Ha, tamam. <laughs> Millet diyecek ki bu niye su gelmiyor diye. <laughs> Evet, binanın ana vanasını kapattık. Çok su geldi. Biz kırdıktan sonra bayağı fışkırmaya başladı. Zaten çatlak olan yer bakın şurası. Şura. Bakın T.
Çatlak orasıydı.
Evet evet, bak. Bakın T çatlamış. Şöyle bir tam bir odaklansa. Evet, tam şurası işte.
Demek ki ama
Amca sen sürekli beni çağırıyorsun, değil mi?
He.
Vallahi Allah razı olsun. Amca sürekli beni çağırıyor bu binaya. Bina amcamın kendisinin. Benden memnun musun amca?
He, tabii tabii, seni çağırıyorum, seviyorum, çağırıyorum.
Allah razı olsun amca, sağ olasın. Evet. Evet, şimdi kaçağımızın tamiratını yapalım.
O yukarıdan oraya dolmuş.
Bu su niye buradan geliyor biliyor musun amca? Bu yukarıda tuğlaların gözünün içi gözenekleri var ya, delikleri. Oradan içeri girmiş. Ondan sonra şimdi işte burayı kırdığımız için burada nefes aldı. <laughs> Aşağı indi burada. Evet, burada maşon var. Burada da maşon var. Şu ekleri bir komple şuradan alacağım. Dirsekle döneceğim. Çünkü şurada da adam bir kapama başlığı atmış. Bakın. Boşa koymuş bunu. Bunu iptal edeceğiz. Burayı direkt dirsekle bağlayacağız. Tuvalete vereceğiz bu suyu.
Bu nereye gidiyor ha bu?
Hangisi amca? İşte bu hani yukarıya gidiyor dediğim var ya.
He.
O hattı adam iptal etmiş. Oraya kapak bırakmış. Üzerine kapak koymuş.
He.
Gitmemiş yukarıya doğru.
He.
Adam sonradan vazgeçmiş herhalde. <laughs> Ondan dolayı.
O iptal olur.
He, iptal olacak. Bir de sana şu buradaki maşonu da alacağım amca. Bir daha yarın yoksa patlamaz.
Yalnız buradan buraya kadar.
Heh, şu maşonu da alacağım. Yarın yoksa bir daha burada patlamasın.
Evet. İşte düşman. Hacı amca, düşmanı görüyorsun değil mi? <laughs> Evet, şimdi tamiratımızı yapalım. Küçücük bir yerde ama şu kadar bir şey. Bakalım yapabileceğiz mi?
Diyelim. Elim gitti. Bastı mı?
Şuraya baksana, her tarafımız kan içinde kaldı.
Elim oldu.
Abi var ya, fayans kadar tehlikeli bir şey yok yemin ederim. Fazla kırılmasın diye uğraşıyoruz. O da bayağı elimizi kestik. Şuraya baksana, komple kan içindeyiz. <laughs> İki elimiz de öyle.
Nasıl kestin abi?
İki elim de görüyor musun? He?
Nasıl kestin abi?
Ben şey yaptım, bir anda baktım hani kaynağı tam takarken şeye geldi ya, fayans köşesine. Hani jilet gibi kesti. Ben de artık kaynağı taktım dedim bezle durdururum. Neyse kaynağı taktık, çoğaldı gitgide. <laughs> Diyor akacak kan damarda durmaz. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası 0553 801 64 54, telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun diyoruz müşterimize. Tabii bize de geçmiş olsun bu arada. <laughs> Şöyle kendimizi de bir çekelim değil mi?